Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu jimnastik kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte esneme hareketleri ve genel hareketleri yapacağız. Şimdi ilk önceki hareketimiz bir esneme hareketi. Şimdi esneme hareketimizi yapacağız. Esneme hareketimizi yapmak için bir dakika ben tripod... Ay, pardon arkadaşlar. Ben tripodu aşağı indireyim derken kamerayı düşürdüm. İşte. İlk esneme hareketimiz ayaklarımızı düz bir şekilde uzat, uzatıyoruz. Ve sonrasında ise öne doğru esniyoruz. Esneyebildiğiniz kadar esneyin arkadaşlar. Ben esniyorum, esniyorum ve kalkıyorum. Esne, kalk. Esne, kalk. Bir de bunun farklısı var arkadaşlar. Bunun farklısı ise iki ayağımızı böyle aynı kartal açar gibi açarak yapıyoruz bir de bunu biz. Şimdi ben iki ayağımı birden açtım gördüğünüz gibi böyle. Öbür harekette ayaklarımız böyle kapalıydı. Ama şimdiki harekette ayaklarımız bu şekilde açık olacak. İstediğiniz kadar açınız ayaklarınızı arkadaşlar. İstediğiniz kadar ayaklarınızı açabilirsiniz. Şimdi ise esneme vakti. Öne esniyoruz. Bir dakika tripod alayım ben. Öne esnedim. Ve o beş saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra kalkıyorum. Arkadaşlar bu hareketi birkaç defa yaparsanız harika bir ilerleme kaybedersiniz. Öne esne ve beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kalkıyoruz ve biz sonraki hareketimiz ise flex point. Arkadaşlar flex point şu şekilde. Bir dakika ben ben şöyle çekeyim arkadaşlar. Bakın flex point şu şekilde. Point flex. Point flex.
Arkadaşlar bunu da birkaç kere yaparsanız parmak uçlarınızı esnetmiş olursunuz. Şimdiki hareketimiz ise dizüstü durduk. Dizüstü duruyoruz bu şekilde. Sonra ellerimi dizimi, dizimin gerisine doğru koydum. Ayaklarımı popomun altına sıkıştırıyorum düzgün bir şekilde. Sonra ellerimle dizimi kaldırıyorum. Ama pointleri yerde basılı duracak. Aynı bu şekilde. Bu şekilde de arkadaşlar pointlerimizi esnetiyoruz. Bir daha. Sonra bir daha. Arkadaşlar bunu birkaç kere yaparsanız siz on saniye yapın. Ben tabi size göstermek için kısa bir şekilde yapıyorum. Bunu siz on saniye, on beş saniye, yirmi saniye şeklinde yapabilirsiniz. Eğer çok ünlü bir jimnastikçiyseniz bunu daha da zorlaştırın. Mesela ellerinizi daha geriye koyarak daha da yükselin. Arkadaşlar tabii ben o kadar profesyonel bir jimnastikçi olmadığım için ben bu kadar yükseliyorum. Ama şimdiki hareketimiz çok güzel bir hareket. Kartal. Arkadaşlar kartal hareketi şu şekilde. Ayaklarımızı şu şekilde iki yana açacağız. Ama tabii ben tripodu eli, elime alarak göstereceğim. Bakın arkadaşlar böyle duruyorum. Ayaklarımı yanlara doğru açtım. İşte bu şekilde. Bakın ayaklarım dümdüz. Sonra ayaklarımızı önde birleştiriyoruz. Sonra tekrar açıyoruz. Bir dakika. Açayım. Açtım. Tekrar. Şöyle göstereyim. Açtım. Şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bu hareketimiz de bu kadardı. Şimdiki hareketimiz şipagat. Şipagat hareketini yapabilmek için çok iyi esnemeniz gerekiyor. Tabii siz isterseniz bunu sağ ya da sol ayak yapabilirsiniz. Ben sol ayak yapacağım. Şimdi ayağımı böyle öne uzattım ve bu şekilde arka ayağımı da düzleştirdim. Pointimi sıktım ve işte bu şekilde duruyorum. Arkaya gidin ki arka ayağınızı esnete, esnetebilirsiniz. Tabii arkadaşlar benim gittiğim jimnastikte bazıları bunu şöyle yapıyorlar.
Böyle yapıyorlar. Ama tabii ben on, onlar gibi olmadığım için ben ayağımı dümdüz bir şekilde açabiliyorum.
iki sıfırlık skor var ve
Sonra arka ayağımı öne doğru alıyorum. Tabii benim alanım dar olduğu için ayağımı bükerek aldım. Ama siz ayağınızı bükerek değil, normal dümdüz bir şekilde alın. Aynı bunun gibi böyle dümdüz bir şekilde alın. Şimdiki hareketimiz ise öne esne, geri takla. Şimdi bu hareketi yapmak için tripodu yere koydum. Ee, arkadaşlar beni göremiyor, göremediyseniz bile çok özür diliyorum sizden. E, elimdeki şartlarım bu kadar. Kendi elimle bir tripod yaptım yani. Ama bu videonun çok beğenileceğinden eminim. Şimdi öne esnedim, geri taklama attım. Ve kalktım ayağa. Tabii siz direkten bir şekilde geri takla yapmak istiyorsanız ilk önce eğilin. Böyle duruyorsunuz ya. Bir dakika. Şu şekilde. Ama benim bu şekilde yerim yetmediği için yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi o zaman videoyu kapatalım bence. Görüşürüz. Civciklerim, sizi seviyorum.